Merhaba arkadaşlar. Ben yine oyuncuibo8888. Şimdi ikinci videom bir şekilde engellendi maalesef. O yüzden size ilk yaptığım ilerlemeyi söyleyeceğim. Şimdi bir tane kristal sandık açtım. Evet, yanlış duymadınız. Kristal sandık. Ve içinden bana şunları verdi. Bunu göstereyim size. Bu arkadaş. Yani madenci tıraşı. Gold mine, yani altın madeni. Bir de bak. Statue turret, yani heykel kule. Aslında heykel turreti de. Heykel kulelemiş. Bu şekilde. Evet, şimdi bugünkü amacım çöle kadar gelmek ve en az şuradaki 6. bulut seviyeye kadar gelmek burada. Ve cephanede yaptığım yükseltmeleri göstereceğim size. Bakın Spartan'ın kalkanını yüzü hepsini yükselttik. Full sword atı, heykelin tacını, mancının çantasını, kazmasını bir kere, bir de devi bir kere. Evet. Şimdi öncelikle Ice Hills oynamadan bir üçüncü bonus seviyeye bakalım. Bakalım. İkinci kabile buz tepelerin derinlerinde gizleniyor ve kendilerine buzul ayaklanma adını veriyor. Buza benzeyen bir elementin büyülü güçlerine yararlandılar. Karşılarında durmaya cesaret edenlerin sonsuza kadar donmuş bir yenilgiye mahkum olacakları konusunda. Aynen bir gitsinler. Donmuş saldırının sırasından gel, onların buzul teknolojisini ele geçir. Hemen bunu yaparız efendim. 1, 2, 3. Evet. Şimdi iki tane madenci tıraşı, bir tane ok yağmuru, bir tane mage, bir tane heykel tareti, bir tanesi altın madeni. Bir de niye bunlar daha önce çıkmıyor diyorsa, niyeyse oyun sadece ilk üçüne yer veriyor. Hiç olmadıkları sırada bile. Bakın şu anda Sword of öfkesi, yani kılıçların öfkesi bile 0 tane hala duruyor. Yani ona yer veriyor ama diğerlerine yer vermiyor. Ben de niye bilmiyorum. Şimdi bakalım hemen.
Hazırlayayım. Bir işe geçelim. Hemencecik bakalım. Şimdi ben de tam tersini yapsam ya. Yok ya. Hiç de yapalım. Abi bunun okçular niyeyse çok fazla güveniyor ya. Doğru. İşte okçular yetişince yani buzul olarak donuyorlar. Ama o kadar da güvenmeleri bence. Ya onları ihanet ederse bu okçu? Hı? Kim bilir? Bu arada size söylemeyi unuttum. Bu bonus seviyede de bize buzul okçuyu veriyor. İkinci bonus seviyede vahşi Magikil yani büyücünün vahşi kostümü. Birinci bonus seviyede ise bir güçlü bir iyileştirici veriyor. Yani benim aldığım şu arkadaşlar işte. Evet. Let's see. Ama niye yok? <laughs> Bunda niye okçu fobisi var? Kafayı yiyeceğim. Evet. Maalesef burada yeteneklerim biraz kötü gibi. Tamam. Gelin be, bana şunu, bana şunu, hadi. Bana şunu. Bana şunu. Evet, şimdi bunun kontrolünü bırakıyoruz. Eyvallah olsun, bunu çok fazla kişi. Kaçın! Bunlar nasıl 10 milyar tane okçuları var yemin ederim. He. Bulamet, bulamet. Büyücü oylama olsun. Ask, excuse me? What the hell? Not good. You. Biliyorum madenci öldüler. Madenci, madenci, madenci. Abim full kalkanlı Speratonlar dönecekler lan bunlar. Bunlar aşırı güçlü. Abi bunları çılgın modda yenmeye çalışsak yandık o zaman. Bu arada eğer unuttuysanız ben bunu zor modda oynuyorum. Çünkü diğerleri genellikle hep normal modda başlıyor. Ben çılgın modda başlamıştım bir keresinde ama şimdi ise bir değişiklik yapalım diyelim. Niye? Zor modda oynamayalım. Hı. Tamam hadi beyler saldırın saldırın yapabilirsiniz bunu Skeleton. Ahmet Ahmet Ahmet. Sonra kılıççı. Kılıççı deniliyor da. Yani boşver. Ne yap? Kontrol edemedik. Evet. On numara. Aa! Hayır. Yine mi? Bu okçuların ben gücüne şimdi. Aa, kaçın kaçın kaçın. Oğlum bu okçuların gücü aşırı fazla ya. Ne yapacağız? Hala sallıyorlar. Kafayı yiyeceğim. Saldırın. Aa! Boom.
Evet. Hadi hadi, sadece bir okçular kaldı. Hadi yaparsınız yaparsınız. Çok easy. Easy peasy. Hadi Allah. Büyücü. Yok abi, büyücü değil. Dev dev. Dev lazım bize. Yüzde dev lazım. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Heh, dev. Dev çağırdık. Oğlum bunlar çok pis oluyor ya. Ne yapacağız? Evet, bakalım. Şimdi. Ah, tamam. Tam ödev geliyordu ama ayıp oldu şimdi. Evet, şimdi bakın. Bu kadar elmas aldım. Çünkü bu zaten bu kostümü aldığım için bu kostümün fiyatının 1/4'ünü aldıysak eğer bize geri veriyor. Size göstereyim istiyorsanız. İstemiyorsanız bakalım. 8. dakikaya atlayabilirsiniz. Bakalım. Bakın şimdi. Buz kostümü 500 elmas. Ve eğer yaparsanız 180 180 315 eksi 185 eksi 5. 5'i de söylüyorum çünkü 5 kazandığımızın elması. Çıkarsanız 125 yapıyor değil mi? Evet. Bu buz kostümü 500 lira olduğu için ve 1/4'ünü verdiği için mesela diyelim ki salladım, lav kostümünü verdi. Lav kostümünü çoktan aldıysak bize 375 elmas geri veriyor. Çok iyi değil mi? Evet, çok iyi. Evet, şimdi Ice Hills oynayalım çünkü başka oynayacak levelimiz kalmadı. Ice Hills gibi. Elit heykelini yık. Heh, tamam. Doğru okuyabildim. Yep. Neyse. Bunların altı şey var. Bizim altın çantamız var aslında. <laughs> Tamam. Nasıl filan mı? Çünkü bunlar hep saldırıyorlar. Neyse. Tamam, çağırıyor. Şimdi bizi saldırıyorlar. Saldırıyor. Böyle saldırıyor. Acıma yok. Acıma yok. Yahu. Flamet, flamet, flamet.
Bir tane Sword of Kiss'i mi satın alsam ya? 30 elmas sadece. Bir şey olmaz değil mi? Deneyelim. Çünkü eğer kazanacaksak bu Sword of tekniği kullanmayı deneyeceğim ve bunun için de Sword of Legacy'ne ihtiyacım var. Aslında normalde ihtiyacım yok da nasıl anlatsam? Ha, boşver. Bir şey olmasın. Onlar adamların büyümesine hiçbir şekilde izin vermeyin. Saldırın, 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 saldırın. Aha. Tamam, şimdi geri kaçıyorum çünkü bunlara saldırmak tabii ki de maalesef aptallık olur. Çünkü bunlar avantaj alıp hemen ordumuzu yok edebilir ve kalemizi yıkabilir. Bir tane heykel turret'im var. Ama çok büyüleri başına kullansın gelmiyor, evet. Ben azıcık cimri olabilirim. <laughs> Özür dilerim. Güzel güzel adamlar yavaş yavaş yok ediyoruz. Eyvah, bayağı bir kişimiz gidiyor ama. Aldık. Hah, Spartan'a gitti. Sadece dev ve büyücü kaldı. Onlar ana problemler. Hemen üzgünüm, maalesef benim şeylerim çok iyi değil. Allah. Çok pis yok ettiler beni. Beyler geç gelin, geç gelin. Bunlar, bizim ordumuz azıcık bir toparlansın. Böyle saldırırız. Tamam ki. Abi bu sefer de siz sallıyorsunuz, ayıp. Bir de 10 milyon tane sonra çalmışlar. Ayıp ayıp. Tamam ki. Tamam tamam, saldırın, adam harcama yok. Oğlum bu şey ana problem valla. Aa. Onu mu bulmak zorundayım? Cidden mi? Ne yapacağım? Ah. I've been backshotted.
Arjons Fire mi desek ya? Şimdiden. Bilmiyorum valla. Bizim madenci bile gitti. Ne yapacağız? Çok pis. İşte. Tamam, kullanıyorum. Risk alıyorum. O sırada saldıralım. Adamların weak points'e vuruyor. Belki yok. Bilmiyorum. Hadi azıcık daha devam et hadi. Aa, bitti mi ne? Tamam bari dev gitsin de. Aa, tam dev gidecek. Şansım. <clears throat> Ciddi misin arkadaşım ya? Tamam, yeni taktik. Şimdi öncelikle bayağı madenci ihtiyacımız var çünkü dev artı okçu yapmayı deneyeceğim. Eğer Spartan artı okçu. Bilmiyorum artık. Ne yapalım yeterse o. Bayağı susamışım. Evet, bunun içinde şey içtik. Ice tea. Evet, bir büyümüz boşa gitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hadi Allah.
Ya. Daha bak şu Allah'ım çok hızlı büyüyor. Sallayın. Sallayın beyler, sallayın. O sen misin? Sen sallama. Bak bunlar hemen kaçıyor. Oğlum niye kaçıyorsunuz? Niye? Niye? Karşıda büyük bir voley varken korkmuyorsunuz. Bir tane okçu varken korkuyorsunuz. Oğlum sizin yemin ederim fobiniz var ya. %100 fobiniz var. Ben daha abimiz izin vermem de ordumu daha oluşturmadım. Stuck on both ways. Ne yapacağım? Yeah, man. Come on. Do it now. What do I do now? This is kind of hopeless right now. Yeah. Okay, I can beat them. Alright. Okie dokie. Let's see. Boom boom. Boom şakalak. <laughs> Boom. Okay. Tamam, çok iyi, çok iyi. Archer Clan'ı da oluşturduk. Çok pis. Kaç. Yani bunlar şimdi çok pis toplandılar. Ne yapacağız? Tamam, şükür olsun ki bayağı bir okçumuz var. Bir tane daha. Bir tane daha. Bayağı bir okçu var. Okçu lazımdı şu anda. Sakın madenciyi salayım demeyin. Heh. Tamam. Madenci salayım diyorsunuz. Full deve ve büyücü odaklanın beyler. Çünkü onlar dünyanın en büyük problemleri. Onu olmadan savaşı kazanırız. Çok pis. Uf. Oo, ne biçim ya. İkisini de tek attı demeyin lütfen bana. Risk almamız lazım. Dönmek var, dönmek yok. Ben yanlış söylemişim. Bu personel aşırı büyük problemmiş. Ah! Tamam. Çok iyi. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Full Ahmet, full Ahmet, full Ahmet, full Ahmet. Full Ahmet'i çağır. Tamam. Aşırı iyi. Şu anda çok iyi durumdayız. Alın. No. Sakın. Bir daha çağırayım demeyin onu. Eyvah. Deadly Duo geldi. Hadi. Aa, tam büyücüyü yok etmişken 3 tane askerimiz yok oldu. Adamın çekilmesini sağlayın. Heh. Heh, adamın sağlamasını sağlayın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyisin. Helalsin. Müthişsin. Her şeysin. Boom.
Tamam. Sessiz kaldıysam yani şimdi bakalım ne yükseltebiliriz. Bakalım. Düşünüyorum. Belki bunu şapkasını yükseltebiliriz. Yok. Normal fikir değil. Boş dev yapabiliriz. Yok. Şunu yükseltelim şapkasını. Nerede o, ben şunu yok etmişim. Çöl mü? Bu mu? Boz. Maxwell'ı şimdi mi anladı? Köy yemin ederim. Saldırma böyle, acıma yok. Bum bum bum. <laughs> Ben de niyeyse Spartanlara çok güveniyorlar. Ucuz oldukları için mi? Bakalım. Yuh yani o kadar şeyin olamaz. Hadi Allah. Salın beyler. Acım yok. Salın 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 salın. Tamam tamam, çok güzel. Sadece bir tane okçu var. Salın. Salın, çok iyi var şu anda. Ama zaten çok güveniyorlar ya. Adamlar 6 tane Spartan çaldılar şimdi takviye olarak. Şaka mı? Evet. Sonra tepkisi alsam mıymışım ya? Alsaymışım.
Çok iyi. Çok iyi. Eyvah. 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 Ne yapacağız? Şimdi bizim takviye birlik geliyor. Hadi. Hadi. Bir tane daha yok edin yeter. Tamam. Sallayın. Heykel çok acındı. Sonunda kurtulduk. Tamam tamam, çok iyi. Hiç yok mu ya şu an? Hı, bak. Bakalım kaç dakika olmuş. Bayağı olmuş. Hadi Allah. Sallayın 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 sallayın. Hah! Çok pis yendik. Tamam. Oo, doğru, altın sandık bir daha. Çok iyi. Hemen açalım. Sen zaten açalım. Bum. Bum. Bum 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 bum. Oo! <laughs> Çok iyi. Uf, mis mis. Çok pis. Çok mis. Hadi Allah. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kim bilir. En iyi seçeneğimiz bütün teknolojiyle kullanmak. Hemen kullanırız efendim. Üf. Çok iyi, çok iyi. Yani bunlar şimdi hemen sallayacaklar değil mi? Can.
Hadi. Çok kötü sallıyor. Bum. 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 Aa. Bum. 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 Bir dakika. <clears throat> My first kill is sort of is now. Okay, now that's it. Hadi, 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 di, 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 hadi, di, hadi, di, hadi, di, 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 hadi, di, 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 hadi, di, hadi kardeşim mama. Evet, doğru tahmin ettiniz. Jingle Bells söylüyordum bunda. Öyle bir şey yok. Yok. Yok, biz istedim. Ne kaçın. Vallahi bile kaçın. Mesela 6 diyeyim. Öyle bir şey yok. Öyle madencilerim disrespect edemezsin. Hadi. Bunlar invincible ya. Yemin ederim invincible bunlar. Heh. Bitti. Aa, hepsi mi? Hepsi bu pis bir şey. Boom. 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 Üf. <laughs> Şimdi bizden korktum. Diyeceğim de. Evet. Bizden büyük kullansak mı? Neye gerek yok? Let's go, let's go, let's go. Bunu 3 dakika içerisinde bitirebilir miyim? Bilmiyorum. Bitirebilir miyim? Şansımıza bağlı. Bunlar da hızlı büyüyor. O zaman gibi bunlar da hızlı büyüyor. Nasıl bilmiyorum. Çünkü aslında biz daha hızlı büyüyoruz. Aklımda çok iyi bir taktik var şu anda. Evet, hadi Allah. Boom. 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 Boom şakalak. Boom. Milyon tane. Milyon tane. Hadi ya sabır. Sollarım beni. Boom.
Gel. Bana sallayın lan. Gerizekalı. Ah! İyi. Büyücü mü çağırdın ne ara? Ne ara ne ara ne ara ne ara ne ara? Hadi. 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 Vallahi yeniyoruz. Vallahi yeniyorlar. Yandık. Bunlar deli gibi hasar veriyormuş ya. We are here to help. I hope so. Yolun. Evet, biz acilen büyü lazım şu anda çok biz. Şimdi siz bunu büyüsüz bitirmişsiniz de ben bitiremiyorum maalesef. Tamam. 20 saniye. 19, 18, 17, 16. Aa, bitti. Abi bütün ordumuzu paramparça ettiler. Sanırım bunu yenemeyeceğiz şimdilik. Neyse, videomuz bu kadardı. İnşallah keyifli izlemişsinizdir ve eğlenmişsinizdir.